Baban nasıl kızım?
İyi Osman amca. Biliyorsunuz Bodrum'dalar. Ilık istemiştim. Değiştir hemen şunu.
Peki.
Annem geldi geçen hafta. Malum kazayı duyunca merak etmiş beni. Ama iyi olduğumu görünce döndü hemen. E tabi dayanamıyorlar artık buraya. Çok alıştılar inzivaya.
Sağlıkları yerindeyse, hallerinden de memnunlarsa...
İyiler iyiler. Ama beni burada unuttular sanki biraz.
Sen bizim kızımızsın. İstediğin zaman gel. Burası senin de evin.
Biliyorum Osman amcacığım. Ama sizi de Kemal'i de bıktırmak istemem.
Olur mu hiç? Mutlu oluruz biz.
Siz olursunuz belki ama Kemal için aynı şeyi söyleyemem.
Bizim hayta canını sıkacak bir şey mi yaptı yoksa?
Yok yok, ben abartıyorum biraz. Onun kafası hep meşguldür, dağınıktır biliyorum.
Sen merak etme. Artık kafasını da hayatını da toparlayacak. Bu sabah şirkete gitti. İşinin başına geçiyor yavaş yavaş.
Aa, hiç bahsetmedi bana. Bir arayayım kutlayayım hemen.
Dur sen. Dur. Mehmet Kemal'i bağla bana.
Kemal Bey yok efendim.
Yok mu? Sabah gelecekti oraya.
Geldi ama bir işi çıkmış, geldiği gibi gitti.
Tamam. Sağ ol.
Ne olmuş?
Ne oldu? Niye öyle sinirliydi Cüneyt?
Selim'in depoyu soyduğunu öğrenmiş.
Nasıl ya? Hani kimsenin haberi yoktu?
Ya ne bileyim, kamera görüntülerini bulmuş işte.
İnanmıyorum ya. Ne olacak şimdi?
Selim'i işten kovmamı istedi.
Kahretsin. Ya korkup Feride ile ilgili planını da anlatırsa?
Ya bir sakin ol. Selim hiç kimseye bir şey anlatamaz. Ben halledeceğim bu işi. Selim, hemen odama gel. Hadi sen de bizi yalnız bırak. Hadi.
Adam olmaz bu oğlan. Ayakta uyutuyor bizi hayta.
Belki de bir işi çıkmıştır.
Bırak kızım. Ne işi olur o haytanın? Yeni geldi. Biraz dinlensin dedik, başımıza çıktı. Yahu insan kendi şirketinin kapısından bir gün girmez mi yahu? Sorumsuz herif.
Siz kötü oldunuz. Bir su getirsinler size. Nazire Hanım hemen su getirin buraya. Nazire Hanım.
Hah. Oğlum tamam. Patron bir şey demedi diyorsun yani. Ha, ha Kemal bakacak senin yerine. Tamam o içim rahat etti be oğlum. <laughs> Kemal de minibüsçü yaptık ya.
Ne minibüsü ya?
Ha annem Allah razı olsun. Sonra görüşürüz.
Açmıyor. Nerede ne halt çeviriyorsa.
Osman amca, ben nerede olduğunu biliyorum galiba. Ama eğer benim söylediğimi duyarsa...
Sen orasını merak etme. Söyle bakalım. Neredeymiş?
Buyurun Tunç Bey.
Eşyalarını topla, kovuldun.
Ne? Ama neden?
Depo soygunu, dolandırıcılık, ne dersen.
Yapmayın Tunç Bey, affetmiştiniz.
Cüneyt Bey her şeyi öğrenmiş. Patronuma başka ne açıklayabilirdim ki?
Nereden öğrenmiş olabilir?
Bu işi Feride'den başka kimse bilmiyordu değil mi?
Yok. O söylememiştir. Yaralı arkadaş hikayesini yuttu.
Vallahi orasını bilemem. Tek bildiğim ipliğinin pazara çıktığı. Hemen toparlan, muhasebeden çıkışını al.
İşsiz kalırsam mahvolurum ben, biterim. Tunç Bey bir şans daha verin. Konuşun Cüneyt Bey'le.
Artık seni ben bile kurtaramam Selim. Buraya kadarmış.
Yapmayın Tunç Bey, hiç mi yol yok?
Aslında belki bir yolu vardır.
Ferman'ın uçağı kaçta?
Vallahi 9 gibi binecek, 11'de burada olur.
İyi, o gelene kadar bitiririz işleri.
Hı. Ben baktım. Hoş geldin Feride, geç.
Hoş bulduk Yıldız abla.
Ne bu hal?
Osman amcaya. İngilizce kursunu söylemişsin ya Yıldız abla.
Ha, söyledim, dayanamadım vallahi. Ne oldu, olmaz mı dedi.
Yok, gidebilirsin dedi.
İyi, ne güzel işte. Ne bu surat o zaman?
Aman boş ver Yıldız abla ya. Neyse ben bir çamaşırlara bakayım. Epey birikmiştir.
Ta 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 tam. Nasıl olmuşum?
Kader çok güzel olmuşsun. Hadi çıkar şunu. Birisi gelecek şimdi, azar işiteceğim senin yüzünden.
Abla bu çok güzel ya. Ha, tabii fiyatı da güzelmiş. Abla buna böyle kıpkırmızı bir ruj süreceksin. Bir de ince siyah topuklu ayakkabılar.
Kader, hadi artık.
Üf, tamam abla. Yalnız abla, senin şu çocuk var ya çok tatlı ya.
Kim?
İşte Kemal canım nasıl haşet etti ama adamı. Bence kesin senden hoşlanıyor.
Ya Kader. Yok canım, daha neler artık.
Aa öyle deme. Ben sana bakışlarını gördüm.
Kader, zevzekliği bırak da çık artık şuradan.
Tamam çıktım işte.
Aldığın elbiseyi de yerine koy.
Abla, yakışıklı çocuk.
Üf, Kader yakışıklıysa yakışıklı. Bana ne?
Ablacığım ben çıkayım anca giderim. Hadi.
İyi. Hadi görüşürüz ablacığım. İyi dersler.
Daha bekleyecek miyiz arkadaşım?
Tamam kalktık kalktık.
Dur dur, gelen var.
Tamam mıyız?
Tamamız hadi. Şuradan bir kişi. Şuradan bir kişi birader.
Var mı parasını veremeyen üstünü alamayan? Ver abicim.
Baba. Oğluna yakıştırdığın kıza bak. Feride kim, Cüneyt kim? Asla buna müsaade etmem. Bir daha bu konuyu duymayacağım. Hatta aklına bile getirmeyeceksin, anlaşıldı mı?
Canım, iyi misin?
İyiyim Yıldız abla.
Babam ters bir şey mi söyledi?
Affedersin ablacığım. Efendim?
Feride. Beni kovdular. Hemen buraya gelmen gerek.
Ne? Neredesin şimdi?
Şirketteyim, eşyalarımı topladım. Hemen buraya gel, hemen.
Tamam, geliyorum ben şimdi. Yıldız abla benim çıkmam lazım. Zühre söylersin, gecikmem.
Tamam, dikkat et.
Selim? Ne oldu?
Cüneyt Bey'e sen mi söyledin Feride?
Neyi? Ya anlatsana sen şunu bir bana.
Sen gammazladın değil mi?
Vallahi ben bir şey söylemedim Selim.
Gerçi ne fark eder ki? Hasan söylemişsin abi başkası. Her şey bitti.
Saçmalama, bitmiş bir şey yok.
Tunç Bey'le konuştum. Cüneyt Bey geri adım atmaz dedi. Bir arkadaşımıza yardım edelim dedik, şu halimize bak.
Ben Cüneyt'le konuşacağım, halledeceğim, tamam mı?
Boş ver Feride. Benim için ağzı eğmene değmez.
Bekle beni. Geleceğim birazdan.
Efendim?
Alo Tunç Bey. İstediğinizi yaptım. Şimdi Cüneyt Bey'le konuşmaya gidiyorum.
Güzel.
Evet efendim, siparişiniz hazır. Tek omuz, kırmızı 36 beden. Tabii tabii, siz gelene kadar paketlerim ben. Hı hı, görüşürüz. Nerede bu elbise ya? Uf.
Abla, buna böyle kıpkırmızı bir ruj süreceksin. Bir de ince siyah topuklu ayakkabılar.
Yok canım, yapmamıştır.
Bahar, hemen buraya gel. Hemen dedim.
Sana tek bir soru soracağım. Bugünkü halini kendine yakıştırıyor musun?
Baba ben kötü bir şey yapmadım.
Soruma cevap ver. Bu halini kendine yakıştırıyor musun?
Bir arkadaşıma yardım ettim. Ayrıca dolmuş şoförlüğü kötü bir şey değil.
Yeter. Kendine gel artık. Ben bu şirketi kurmak için bütün ömrümü verdim. Sizleri hak ettiğiniz gibi yaşatmak için. Bu soyadını yaşatmak için. Ne kendi oğlum ne de bir başka birine harcattırırım bunu. Sen herhangi biri değilsin. Sen bir Kozansın. Kozan!
Evet, ben bir kozanım. Ama benim de bir adım var. Kemal. Ve bu benim hayatım.
Sen o hayatı bu şirkete borçlusun. O saygısızlık ettiğin Kozan soyadına borçlusun. Ablanla abin kendilerine yakışır hayatlar kurdular. Sen de kendine bir çeki düzen vereceksin. Bu saçmalıkları bir kenara bırakıp adam olacaksın, adam! Senden tek istenen şey adına yakışır bir şekilde davranmak. Anla artık şunu.
Sen de şunu anla baba. Ben seni ya da ailemi utandıracak bir şey yapmadım. Yapmam daha.
O zaman bu ayak takımıyla dolaşma sevdasından vazgeç!
Berat ayak takımı değil baba. O benim can dostum. Ona böyle hakaret etmekten vazgeç.
Öyle mi? Peki. Nergis, T-Bank'ı bağla. Kredi kartlarının ödemelerini de Berat Efendi yapar artık.
Girebilir miyim?
Aşkım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Müsait miydin?
Senin için her zaman müsaitim. Neyin var senin? İyi misin?
Selim'i işten atmışsın.
Demek haberin oldu. Ben de bunu konuşacaktım seninle. Bir hırsızlık olayına karıştım.
Biliyorum. Hatta gelip istifa etmesini söyledim ama...
Bir dakika, bir dakika. Haberin var mıydı senin?
Evet, Mehmet Kemal Kozan. Kredi kartları üzerindeki bütün otomatik ödemeler iptal edilecek. Öyle gerekti. İyi günler. Benim istediğim gibi yaşamazsan 5 kuruş alamazsın. O bayıldığın dolmuşçular gibi yaşa da aklın başına gelsin.
Peki baba. İstediğin gibi olsun.
Cebinde benim ödediğim kredi kartlarıyla dolaşırken hayatın ciddiyetini kavrayamıyorsun belli ki.
Şunu da al. Ne de olsa benzin parasını sen veriyorsun.
Mehmet Kemal. Mehmet Kemal!
Şimdi ne söyleyeceksin? Nasıl savunacaksın kendini?
Efendim, çok özür dilerim. Bedeli neyse öderim. Kardeşime de gereken cezayı.
Bu işe yaramaz Bahar. İşine son verildi.
Ne olur yapmayın.
Bak, kardeşini polise ihbar etmedim. Sen yat kalk buna dua et. Kalan aylığını da kardeşinin çaldıklarına sayarsın. Şimdi yürü.
Bunu benden nasıl saklarsın Feride, nasıl?
Saklamak istemedim. Hatta git istifa et dedim ama...
Ama ne?
Sonra neden kumaşları çaldığını öğrendim. Mecbur kalmış.
Mecbur kalmış ne demek? Sen bu hırsızlığı onaylıyor musun yani?
Hayır tabii ki. Ya Cüneyt, anlatacağım ama kızmayacaksın.
Tamam.
Anlat.
Selim hırsızlığı bir arkadaşını kurtarmak için yapmış. Kan davasından kaçıyormuş. Canı tehlikedeymiş. Ya dün ben de gittim gördüm. Çocuk kan revan içinde yatıyordu.
Feride sen delirdin mi? Başına bir iş gelebilirdi.
Haklısın ama olmadı işte bir şey. İyiyim ben.
Ya olsaydı? O Selim'i işten atmakla az bile etmiş. Herif resmen seni tehlikeye atmış.
Ya ben ısrar ettim gitmek için. İnanmadım başta çünkü.
Bana bahsedebilirdin. Birlikte yapardık ne yapılacaksa.
Çok yalvardı söyleme diye. Korkuyordu kovulmaktan. Cüneyt. Çocuk ölümle pençeleşiyor. Selim'den başka kimsesi yokmuş. Tedavisi için para ihtiyaçları varmış. Selim de kumaşları bu yüzden çalmış. Ya tamam, hırsızlığın bahanesi olmaz ama arkadaşın hayatını kurtarmak için yapmış. İnan bana, Selim'i çocukluğundan beri tanırım. Kalbi temizdir. Mecbur kalmasa yapmazdı.
Tamam. Ne yapmamı istiyorsun peki?
Bu seferlik affetsen. Hatırım için, hı?
Aşkımız açamamış bir gül gibi, içimi sızlatır, kaderi utandırır. Hikayemiz yarım kalmış bir an gibi, kayıp gitmiş hayaller elimizden. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensiz. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben Alışamam artık sensizliğe.
Cüneyt Bey?
Tamam. Bu yaptığının ne bahanesi ne de telafisi var biliyorsun değil mi?
Biliyorum efendim. İnanın çok pişmanım.
Seni tanımam Selim. Şirkete Feride'nin hatırına girdin. Ve yine onun sayesinde affediyorum seni.
Allah razı olsun beyim. Çok sağ olun.
Tamam. Bana değil. Feride'ye teşekkür et. Üzülmüş senin için. Bir hata yaptığını düşünüyor. Sırf onun hatırına affediyorum seni.
Teşekkür ederim Feride.
Aferin. Bir kez daha böyle bir şeye kalkışırsan gözünün yaşına bakmam senin.
Merak etmeyin efendim. Bir daha tekrarlanmayacak. Söz veriyorum.
Hadi. Sen işinin başına git. Hadi Feride biz de gidelim.
Ahtım olsun beni bu şekilde aşağıladığınıza pişman olacaksınız. İkinizi de pişman edeceğim.
Bahar, sen de mi buradaydın?
Evet, geziyordum öyle.
Ben de. Neyin var?
İyiyim. Yok bir şey.
Bahar iyi misin?